Ekrem ne yapıyorsun?
Ne alıyorum abi?
Abi böyle el çarkıyla bu bir saat sürer ya. Böyle ne uğraşıyorsun ya şöyle. Şuna değ, şöyle gel, gel şöyle. Bunu böyle alman lazım. Normali böyle olur bunun. Orhan öyle hava mı tutulur kurban olayım. Bak şöyle tutacağım. Böyle uzaktan tutacaksın. Yakından tutarsan üstüne tutacaksın. Şöyle tutacaksın yani. Bu kadar. Mühendisim ne yaptın?
Ne yapayım valla, çizim yapıyorum.
Kanka öyle olmaz ki kurban olayım. Bunun şeyini Cinali gibi çizmişsin. Bir dakika bir verelim. Bak şunu şöyle uzat. Kenarları da şey yap. Alta da indirdim mi tamam. Bunu devam et böyle bu kadar. Yusuf o öyle böyle tutulmaz ki. Çekil bak. Şöyle elinle iyice yaslayacağım, basacağım. Tamam bu kadar. Celal dayı onu öyle değil. Şöyle zıplatarak çekerseniz daha hızlı gelir ya. Bunu böyle tek seferde tekleyemezsiniz ki.
Bülent geldin ayağı hep bozdun gittin ya.
Abla o öyle olmaz. Bak bunu böyle iyice dipten karıştıracak ki dibi tutmayacak. Bunun dibi tutarsa hiçbir şey yaramaz bu ya. Hah. Ya Leyla Hanım bana biraz şey mi yapsak ya, zam mı yapsak ya? Vallahi her işi yapıyorum, her işe koşturuyorum. Yani bir şeyler yapsak bana ya. Olabilir. Zam miktarını ben WhatsApp'tan yazarım ya da siz meşgulsünüz. Ayhan sigara böyle içilir mi kurban olayım ya bunu?
Nasıl içilir abi?
Düz içeceksin. Rahat olacak ya. Ağzın üstünde düz duracak ha.